Merhaba arkadaşlar, Talento TV'ye hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber kaldığımız yerden maceramıza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Enes, bugün ne yapıyorduk?
Bugün hocam ilk önce evi bir ufaktan adam etmemiz lazım. Çünkü böyle ufak bir mağara yaptık kendimize ama biraz daha evi düzeltmemiz lazım bence.
Evet, en son bir bakalım nerede kalmıştık.
Bir de ağacımız falan bitmişti diye hatırlıyorum hocam.
Köpüşlerimiz de bekliyor.
Kapımızı kapatalım akşam oldu diye.
Biz yatakları birleştirmişiz. Ben farklı yerde yatmak istiyorum senden.
<laughs> Mantıklı hocam, mantıklı.
Aynı <laughs> yan yana yatmayalım.
Ben de bir tane sandık yaptım bize şimdi.
Şöyle. Ben kendime oda yapacağım.
Olur olur.
Yemeğimiz var mı?
Yemeğimiz şu an galiba yok hocam. Bende bir iki tane var ama çok az. <clears throat>
Tık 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 sesler geliyor buradan. Tabii ben Aa, tavşan var.
Aa, kar yağıyor hocam.
Aa, kar yağmaya başladı.
<laughs> Oo, çok güzelmiş.
Sende şey var mı? Yemek verebilir misin bana?
Yemek bende yok.
Ben buraya bir ufak bir oda yapacağım.
Benim canım full ama. Bir tavşan var burada.
Ben çok acıktım.
Bir tane etimiz var sanırım. Pişiyor şu an.
Ufak odalara ayıralım. Ete
Hocam o zaman yatalım, sabah olsun ki odun kesmeye vesaire de yemek aramaya gitmemiz gerekiyor.
tamam. Yatıyorum. Hadi iyi uykular.
Ben de. <laughs> Tatlı rüyalar yazıyor zaten.
Evet, kahvaltımı yapayım.
Tamam.
Oh.
Kar bitmiş.
Oh. Kar da bitmiş. Güzel.
Şimdi yemeği nerede bulabiliriz? Oo, burada bir creeper'ımız var. Bu bal kabaklarını yemeğe çevirebiliyor muyuz ki hocam?
Bilmiyorum. Hiç fark, hiç bilmiyorum onu.
Hemen ben bakayım. Bal kabağı tohumu oluyor ama.
Ben biraz şöyle biraz oda yapalım. 4'e 4 yapıyorum.
Yani şeker ve yumurta bulduğumuz zaman bal kabağı turtası yapabiliyormuşuz hocam.
Bende şeker var.
Şeker kamışından şeker yapacağız. Bir de tavuktan yumurta lazım. Yani bizim bayağı bir işimiz var bal kabağına kadar. Daha erken çözümler bulmamız gerekiyor.
Sen bugün yemekle ilgilenebilir misin? Ben de biraz etrafı keşfedeyim.
Olur, olur. Şöyle bir kendime bir balta yapmam gerekiyor. Ağaç da kesmemiz gerekiyor biraz.
Odalara ayır.
Tamam, ben şimdi biraz keşfe çıkayım. Ne taraflara gitmiştik hocam geçen bölümde hatırlıyor musunuz?
Hatırlamıyorum.
Şöyle biraz ilerleyeyim.
Şöyle ben de biraz bugün keşfe çıkayım. Yanımızda bir dağ var. Biraz uzak diyarlara gidip.
Direkt üstümüzde bir dağ hocam.
Aa,
Ve bayağı büyük bir dağ. Geçemedim hala ben mesela.
sağa doğru gidiyorum ki şey olmasın.
Ben de sağa gidiyorum bu arada.
Biraz da keşfetmiş olalım. Burada
Burada büyük bir mağara var hocam.
mağara.
Çok büyük bir mağara var.
Nerede? Ha, aa gördüm sağda.
Sağa doğru gelin. Abi bakın buraya.
Ben bir kömür alayım oradan.
Bak, gördüğünüzden büyük, gelin. Benim bu tarafa gelin.
Wow. Oo. Şuna bak.
Bayağı bayağı büyük. Kömürler var.
Ben biraz kömür alıyorum.
Demirler var. Bakırlar var.
Bizim kömüre biraz ihtiyacımız var.
Olur hocam. Ben biraz daha ilerliyorum o zaman.
Biraz kendimizi hazırladıktan sonra buraya direkt keşfe çıkabiliriz aslında. Daha iyi olur.
Kesinlikle. Bir dahaki bölümde yapabiliriz hocam belki.
Evet. Hatta bir iki bölüm gider buraya.
Ama yemek problemimiz büyük gerçekten. Kesin birkaç bölüm gidebilir.
Burayı keşfedene kadar.
Hatta hemen bir yan tarafında bir tane daha büyük bir yer var hocam.
Allah.
Bayağı hem de.
Yarasa var.
Kutup ayısı, kutup ayısı saldırıyor bana. Ha, ona vurmadan da saldırıyormuş. Öğrenmiş olduk. Kaçıyorum.
Ama bayağı aşağı iniyor bu. Demir var mı diye bakıyorum da ufaktan.
O bayağı iniyor hocam. Yalnız yemek konusu bize sıkıntı olacak gibi bu biyomda hocam. Belki de taşınabiliriz bir gün. Hatta yakında bir gün belki. Böyle daha <laughs> çimenlik açık bir biyoma taşınsak iyi olur. Çünkü ben bayağı geldim, hala kar biyomu bitmedi.
<laughs> Creeper patlatmadan dövüşüyorum onunla.
Hala bitmedi hocam.
Burası bayağı büyük.
Orası zaten tehlikeli, o belli.
Hani ucundan girdim ama hala bir yerlere gidiyordu diyeceğim.
Ama
Tamam, bitti burası. Okey.
Allah Allah. Hiç hiç yiyecek bir şey yok. Üstüne kutup ayısı var bir sürü.
Bir şey diyeceğim. Bir anda önümde 4 tane iskelet belirdi.
Bir anda.
Bir anda. Çok ciddiyim.
Çok ilginç.
Oradan geçtim ve bir anda 4 tane iskelet var karşımda. Bayağı sürü halinde geziyorlar. Ne alaka? Hey. O. <laughs>
Hocam size ufak bir acı haber verebilirim aslında.
Heh. Çok kötü bir yerde kaldım.
Bu kar biyomu bayağı bayağı bitmiyor. Bizim yüksek ihtimal taşınmamız gerek. Çünkü yemek bulmak bu biyomda neredeyse imkansız.
Bence halledelim. Bence zoru sevelim ve yapalım. Pes etmeyelim. Ne diyorsun?
Yo, bence de zoru severim. O konuda sıkıntı yok ama mesela şu an hiçbir şey bulamadım.
Olsun. Olsun.
Hallederiz. Rahat ol.
Yiyecek hiçbir şey yok.
Tamam. Şimdi. Demek yemek yoksa şöyle bir şey yapalım.
Çok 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 geldim.
Hemen.
Ekmek yapmamız gerekiyor hocam bizim.
<laughs> Tavşan gördüm.
Çok hızlı bir şekilde farm yapmamız gerekiyor.
Tavşanı yakalayayım. Aa, yakalayamıyorum.
Tavşandan et düşse de bu arada çok çok az can dolduruyor.
Yakalayamıyorum.
Tavşan biraz can sıkıcı.
Ne kadar atik.
Bizim acil şekilde tarla yapmamız gerekiyor hocam bence.
Evet, bizim acil şekilde
Başka bir şey yetişmiyor ama onda da şeyden korkuyorum. Soğukta su buz oluyor ya.
tarlaya geçmemiz lazım.
O sıkıntı.
Isıtma iç mekanı kuralım. Ben hatta şöyle yapayım.
Abi,
İlgileniyorum ben direkt. Tamam mı şöyle?
tamam.
Tarlayla. Bizim burada bir deniz var hemen karşımızda.
<clears throat>
Biraz tohum toplamamız lazım.
Aynen yerdeki otları kırarak tohumları bulabiliriz.
Var mı tohum?
Yerdeki hocam otları kırarak alabilirsiniz.
Ya ben öyle yaptım da bir şey olmadı. Gelmedi henüz elime. Şu otlar.
Her seferinde gelmiyor ama.
Heh, bir tane çıktı. Biraz buna süre lazım.
Ben yine kurtlarımızı buldum. Kurtları buldum diyorum.
Şimdi o zaman şurayı mantar yiyebiliyor muyuz? Balık var.
Mantar yiyemiyoruz.
Tamam.
Şöyle yiyemiyoruz. Eğer iki mantardan da varsa hocam çorbasını yapabiliyoruz.
Aa.
Hem kırmızı hem normal mantarımız varsa. Yoksa yapamıyoruz.
Buraya geçimimizi idare ettirecek bir hemen çiftlik evi yapıyorum. Topraktan.
Gayet iyi.
Ama burayı ısıtabilecek miyiz?
Yani
Isınır mı burası?
kendimizi ısıtamadık hocam da <laughs> bilmiyorum.
Ve bir şey diyeceğim. Biraz taş ev yapacağım yani. Taştan yapmak zorundayım. Malzemem yok.
Bu nedir? Aa, ben garip bir şey buldum hocam.
Ne buldun? Şöyle.
İglo gibi bir şey buldum ben. Ve içinde sandık var ve yatak var.
Çok iyi. Şu an işimize yarayacak her şey okey.
Kardan bir yer.
Çiftlik evine inşasına başladım ben. Biraz sürecek ama. Isıtmamız lazım. Onun için de biraz da kömür lazım.
Kesinlikle donuyor mu hocam peki? Yani ben mantıken konuştum ama
Bilmiyorum. İşte ısıtacağım biraz içeriği. Meşalelerle.
meşaleler ısı sağlar mı ki?
Ümidim o yönde. <laughs>
Ben de gereğinden fazla uzağa gitmişim sanırım. Ama yok, dağımızı buldum. Ben aslında bu bizim dağın arka tarafına gitmek istiyordum biraz. Ne var diye. Eğer yolum doğruysa gideceğim.
Hmm.
Burası sanırım
Güzel de oldu burası da. Bir şey lazım. Biraz da topraktan. Bayağı şey oldu burası. Mimarisi kötü bir yer oldu. Neyse idareten şu an bizi burası kurtarır.
<laughs> olsun.
Tabii daha ısıtabiliyor muyum bakmadım.
Ben sanırım evet bizim evin oradayım, o yüzden ben bir dağın arka tarafına geçmeyi deneyeceğim. Bu çünkü gerçekten Uludağ tarzı bir yer. Dağın arka tarafı umarım yine karlı ve soğuk bir mevsim yeri değildir.
Evet, ısıtma işlemleri başladı an itibariyle.
Çok iyi. Hemen ben de dağın tepesine çıktım. Şimdi
28 tane torç ile
arka tarafa gözlüyorum. Arka tarafta sanırım soğuk gibi görünüyor. Güneşe bakayım. Batmaya biraz yakın ama biraz gezebilirim gibi. Eyvah. En azından sıcak bir biyoma bir tık yakın olabilseydik kendimize farm yapacak kadar.
hallederiz.
Ah, çok fazla madenimiz var ama.
Evet.
Ben 50 kere düşüyordum. Bizim ilk bölümde kara düştüğümüz gibi. Ay yine hatta bir madene çıktım yanlışlıkla.
İmkansızlıklar içerisinde imkan. Akşam oluyor.
Çok fazla arkaya gittim ama. Aa evet. <clears throat> Çok da uzaktayım ama bakalım. Bir tane kurdumuz var. Oo, burası hepten buz.
Benim taş toplamam lazım.
Neyse yarın buraya devam edelim.
Ev tarafında taş topluyorum.
Ben de eve geri dönüyorum.
Fırını da çalıştırayım. İki tane. Abi iyi gerçi şu an benim yemeğim varmış. Biraz idare eder.
Ha, öyle mi?
Evet. Pişireceğim yemekleri.
Yanlışlıkla düşüyordum. Yüksek bir yerden.
Bana taşlarını ve şeylerini atar mısın? Topraklarını.
Olur. Toprağım var ama taşım çok az.
Tamam. O da olur.
Ben eve yetişebilecek miyim acaba? Koşuyorum ama. Şu an dağın hemen arkasındayım.
Ben yemeğimi fullleyip hemen sana yardıma gelirim. Hı-hı. Tamam. Yemek bazında şu an problemim yok. Sana geleyim mi? Ne yaptın?
Yok hocam ben şimdi...
Bir de buraya ben şey dikeyim. Hı, güzel. Burası ısınıyor. Nereden anladım diye soracak olursan kendi kendine şeyler, buzlar kırılmaya başlamış.
Aa, meşalelerle mi peki oldu hocam?
Büyük ihtimalle.
Çok iyi.
Başka bir şey yapmadım. Kapattım ve meşale yaptım. Bizim biraz daha büyütmemiz lazım burayı. Bizim gerçekten tek yemek kaynağımız burası olacak.
Evet gerçekten farm olacak sadece.
Ben şimdi
Bir de balık tutmayı aslında şey yapabiliriz hocam.
evet balık da tutabiliriz.
Bir olta ayarlayabilirsek. Oltanın nasıl yapıldığını unuttum ama ip gerekiyordu sanırım. İp için de örümcek gerekiyor. Eve geldim. Siz neredesiniz hocam?
Çiftlik evindeyim. Tabela yapabilir misin?
Tabii yaparım. Yaptım. Daha yaratıklar çıkmadı nedense. Aa, bir tane çıkmış hem de Creeper'ımız çıkmış. Hem de tam yanımızda, umarım çiftlik evi patlamasın. Altları açık mı hocam peki burasının?
6 açık.
Tekrar tekrar donar ki burası.
Donmuyor. Burası yürüme yolu olsun.
Ben... Hocam zaten sanırım bir su 3 satır şeyi doldurabiliyor.
Nasıl yani?
Tam söylemedim. Hani
Böyle böyle yapmama gerek yok mu birer birer?
yok. Hani mesela yani şuradaki su 3 tane yan yana toprak şeyi sütununu doldurabiliyor. Su ihtiyacını karşılayabiliyor.
Neyse olsun, hadi estetik gözüksün ya.
Böyle ama denizin altına düşerse şeyleri toplamamız zor olabilir. O zaman şöyle
Evet. Bunu da şey sistemine geçeriz. Suyu bir tarafa doğru.
eyvah boğulacaktım.
Güzel. Şeyin var mı?
Biraz
Çapan.
çapam yok.
Odunum da yok.
Bir saniye hocam, ben şu işimi tamamlayayım. Aşağıyı full kapat.
Burası bir süre bizi idare eder değil mi?
Yani umarım eder. Öyle görünüyor.
Dışarısı kalabalık.
Şimdi kapatın hocam o zaman.
Ben bir diğer tarafa gidiyorum.
Oh. Bir nefes alayım. İyi bir taklitti hocam.
<laughs> Şimdi yatalım mı?
Olur hocam.
Yemek
3 tane sadece şey kaldı. Ben bir iki tane yemek bulabildim, çok değil ama.
yemek de var.
Oo, gerçekten kalabalık dışarısı. Ah.
Ne güzel şeyler bulmuşsun. Bir tane şey yapan, yavaşlatan ok var.
Boğulanı boğulanı. Eyvah eyvah. Kapattım. Yemekleri ben koyuyorum pişmesi için. Hocam kapatın. Aa, bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
<laughs>
Eğer ip gelirse ondan olta yapabiliriz diye düşündüm ama ip gelmedi.
Hadi uyuyalım. Ben odama geçiyorum. Hadi iyi geceler.
Olur hocam. Ben de çift kişilik yatak yaptım kendime. <laughs>
Şimdi bugünü de çiftlik eviyle geçirip artık yavaş yavaş.
Güzel. Bu bölümü sonlandırabiliriz aslında hocam.
Şimdi bugünü de geçirelim. Çiftlik evini yapmamız gereken bir seviyeye ulaştıralım. Ondan sonra
Bu bölüm uzun olacak o zaman.
yani biraz.
<coughs> Ben de çiftlik evinde bir altı doldurmam gerekiyordu. Onu yapmam gerekiyor.
Hemen ben bir çapa sistemine geçip ekmeğlere başlayalım.
Ben biraz hatta taş kastım olabilir.
Çapa yaptım bir tane.
Gerçi
Keşke odundan yapmasaydım ya, odundan yaptım.
odundan çok dayanıksız oluyor.
Neyse ya, zaten yerimiz büyük değil. Biraz şimdi ortayı bilerek ekmiyorum. Gerçi bizim şeyimiz yok. O kadar da tohumumuz yok.
Ben tohum da şey yapabilirim hocam. Hatta ben altı
4 tane var.
kapatıp tohum bulma işine gideyim.
Tamam, ben de bugün tohum arayayım seninle.
Çünkü şey aslında çimen olmadığı için de aslında hocam o tohum işi biraz zora giriyor.
Büyük ihtimalle evet, baksana hiç şey yapmıyor domuz. Bir tane de ağaç evi yapabiliriz buraya. Çok güzel bir ağaç var. Çok güzelmiş.
Buradaki buz umarım hatta şöyle bir formül yapabilirim hocam ben full donmasını engellemek için.
Bizim yemek kaynağını oradan çözmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun.
Kesinlikle. Çünkü hayvan burada çok az var.
Evet. Hayvanlarla da uğraşmadan.
Tamam, ben çiftlik evinin altını kapattım hocam.
Tamam.
Şimdi ben de şey yapmaya tohum bulmaya çalışayım.
Tohum ama. Biraz sonra da bir müddet sonra da yani biraz daha büyütürüz çiftlik evini.
Tabii tabii.
Burası yetmez.
Hatta hocam estetik kaygıyı biraz bırakabilirsek buranın yerlerini de kapatabiliriz zaten. Biraz daha.
İlk başta bence estetiği şey yapmayalım, umursamayalım. Sonrasında bakabiliriz.
Evet evet.
Öyle yapalım ya. Baksana zaten yarı taş yarı şey.
<laughs> Ben gerçekten Minecraft oynadığım tarih boyunca ilk defa bu kadar büyük bir soğuk iklim görüyorum.
Değil mi?
Gerçekten bitmiyor yani. Ne tarafa koşarsan koşan bitmiyor.
Şu an tohum bazında güzel bir yere geldim.
Bu arada acıkırsanız ocakta etimiz var hocam.
Tamam.
Pişmiş şekilde alabilirsiniz.
Arkada da rahatlatıcı bir müzik.
Kesinlikle müzik çok güzel ya.
Tohum arayışlarımız sürüyor. Zaman zaman zorlanabiliriz.
<clears throat>
Ama mücadeleyi bırakmak yok.
Çözüm bulmak çaba gerektirir değil mi abi?
Değil mi?
Burada donmuş bir okyanus var hocam şu anda, şaka yapmıyorum. Yani böyle uçsuz bucaksız bir okyanus, buzun üstünde koşuyorum şu an ve bitmiyor böyle.
Biz hiç şey göremedik. Çiftlik evi göremedik.
Köy mü diyorsun?
Şey diyorum ya. Bu köylüler oluyor ya.
Aha. O soğuk aslında, soğuk yerde de olması lazım ama daha karşılaşamadım.
Oluyor mu? Ben hiç rastlamadım.
Yani ben de rastlamadım ama her biyoma koyduklarını hatırlıyorum. Ben bayağı ilerledim ve burası artık hepten böyle buzdan kuleler vesaire var hocam. <laughs> İnanılmaz yerlerdeyim şu an.
Güzel. En azından etrafımız güzel gözüküyor. 14 tohumum oldu. 15.
Oo, benim yemeğim bitti ve ben çok uzakta aç kaldım. Yürüyerek gelmem gerekiyor.
Yemek bazında bir şeyleri hallettik gibi. Bakalım. Bende biraz daha et var. Sonra veririm. Karnını doyururuz. Güzel yerler var ya. Burayı yapabileceğimiz şeyler de var.
Ben şimdi benim yerime tam olarak büyük bir yerden gidiyorum ama.
Yavaştan sen de gel istersen.
Evet hocam, yavaş yavaş geliyorum. Biraz yavaş geliyorum ama.
Çiftlik evine son tohumlarımızı da ekip büyümeye bırakarak bölümü de sona erdirelim. 10 tane daha tohum geliyor.
Bende de 15 var yaklaşık.
Ha, var mı 15 tane? Güzel. Buraya da bir de sandık yaparız.
Hı hı.
Güzel. Senin 15'te zaten hayli hayli dolduruyoruz orayı. Köpeklerimizi besleyebiliyor muyuz? Kemikle.
Kemikle besleyebiliyoruz sanırım hocam. Etle de besleyebiliyor olmamız lazım.
Yok, veremiyorum.
Ben evi buldum.
Hı. Et istiyorsan.
Şimdi
Et attım arkana.
çok iyi olur hocam. Oo, çok fazla şeker kamışı bulmuşum.
Bende de var 18 tane.
35 tane var yaklaşık. Hatta şöyle yapayım hocam. Ama dikiliyor mu buraya?
Buraya dikilmez ya.
Dikilmiyor.
Diş şey olmaz ki.
Buzdan ötürü mü peki? Evet, buzdan ötürüymüş.
Hı. Donacak ama herhalde orası.
Bakalım, denemiş oluruz. Burası zaten dolmuş.
Burası kaldı, evet.
Şöyle yapalım hocam o zaman.
Kemikleri şey
Şöyle birer set yapabiliriz hocam isterseniz.
yapsana yapabiliyorsan. He, ortaları doldurabiliriz diyorsun.
Şöyle olur. Tam şöyle o. Hepsi değil de sizde toprak var mı?
Tamam. Burayı diyorsun bir de, değil mi?
Olur olur.
Bende toprak yok.
Bende de yok. Bende de bitmiş.
Alıyorum ama.
Tamam, yeterli. Bakalım. Çok tatlı renk geldi hocam bir yeşillik görünce.
Değil mi?
<laughs> Kardan sonra her şey beyaz, her şey beyaz.
Tam almışım ha. Çapan var mı?
Yok.
Kırılacak benimki de birazdan. Ya o kadar böyle her şeyi denkliğine yapmışız ki bu da bir şey oluyor.
Heh, ben ekeyim hocam.
Kırılacak birazdan.
2.
Hı, bak ortası doldu.
Bitti.
Tamam. Güzel.
O zaman çiftlik evimizin önünde bir poz verelim yine. Ve bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde belki de artık mağaralara ineriz.
Evet, öyle görünüyor.
Yemek kaynağımızı hallettik. Artık biraz keşif. O zaman <laughs> herkese iyi günler, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bay bay.